Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Önceki serimize, bir önceki serimize belki sonra devam ederiz. Bilmiyorum. Bence artık Brawl Stars çekmenin zamanı geldi arkadaşlar diye düşündüm ve çekmeye başladım. Arkadaşlar ilk videom Brawl Stars videosuydu. üç videodan sonra arkadaşlar çok kişi görüyor. Görüyorum, izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Ne yapacağız arkadaşlar böyle? Olmaz ki. Sizin abone olmamız, olmanız, like atmanız lazım. Tam abone olamıyorsanız da like atın. Çok zor bir şey istemiyorum ki. Abone olun, like atın. Değil mi arkadaşlar? Çok zor bir şey mi istedim ben sizden? Bak on bir kişi görmüş geçen en son attığım videoyu, yani Brawl Stars videosunu. Ama kimse, kimse abone olmamış. on bir kişi de abone olsa bakın arkadaşlar abonelerimiz artacak. Ama abone olmuyorsunuz. Abone ol olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen savaş topuna gidelim. Yok, hesaplaşma. Hesaplaşmada en çok bu daha iyi oluyor. Hemen başlayalım. Arkadaşlar tamam mı? Bundan sonra izleyenler hep abone olsun arkadaşlar. Aa bu ne? Aylin geldi. Kız geldi be. Niye kız geldi? Ben erkeğim ama o ne olacak? O benden iyi oynuyor. Kör mü sandın beni? Ah körüz ha biz, körüz değil mi? Kör müyüz biz? Biz seni mi öldüremeyeceğiz? İşte böyle. Patlatalım hemen şuraları. Patlat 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 patlat. Hayır, nasıl öldük? Ama bayağı iyi saldırdık. Çok iyiydi. <coughs> Hadi Aylin. Ya of ya, niye gittin? Bu sefer kim geldi? Ya adam daha Türk değil. Bu oyun nereden biliyorsun sen? Türk değilsin, oyun. Türk oyunu oynayamazsın. Ya kardeşim illa şey mi atayım, ne yapayım? Gel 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 ölmeye gel ölmeye. Arkadaşım öleceğim, yardım etsene. El Primo'sun diye kaçıyorsun. Gel. Ne oldu çok?
Ya bir öldüremedik şunu ya. Bir arkadaş geliyor, bir bu geliyor. Şurada. Ya El Primo musun nesin, yardım etsene be. İşte böyle. El Primo hadi orada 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 gördüm orada orada. Hadi gel bakayım sen gel. El Primo gelsene. Ya adamın üstüne zıplaman lazım senin ama. Bizi şey mi sandın sen? Ha, öldü işte. Aa, bir takım daha mı var? Hayır, onu alamadım. Aa, kırdım. Ay. Dur El Primo dur be. Biraz bekle. <laughs> Tek yedi. Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar birisi beni aradı da. Yani beni değil de abim telefonunu aradı. Abim telefonu yanındaydı. Açmak zorundaydım. Tamam, geri döndük hemen. on üç kupa kastık. Güzel. İdare eder. Ama arkadaşlar orada çok iyi vurduk ama. Değil mi? Arkadaşlar şu buğulu açmamız lazım. Buğulu açarsak gerisine gerek yok diyorum. Bu videoda buğulu açacağım. Saldırıyorum. Hadi bakalım. Bu videoda buğulu açacağıma inanıyorum ben. Siz inanıyor musunuz? Yorumlara yazın. Aa, bu çok iyi. Arkadaşlar bunun kendi yürüdükçe böyle durdukça şey yükseliyor. Süper gücü yükseliyor. Çok iyi o. Kardeşim sen kim oluyorsun? Benim yerimde bana şekil yapıyorsun. Olamaz, El Primo, El Primo. El Primo ama. Arkadaşlar üç bin kupada ben şu acıktı ya. Kardeşim neyi bekliyorsun? Benim gelmemi mi? Bekle bekle ben gelin bekle. Bekle. Dur. Ya seni korumam lazım benim. Bir dur ya.
Kontrol. Etrafı kontrol ediyoruz. Süper güç ulti dolu mu ulti? Al, yolu açtım. Gel. Anam ultisi dolu ama El Primo öleceğim. Ama sen öleceksin. Vazgeçtim. Kim kimi öldürüyor kardeşim? Kardeşler için, abiler için. Dun dan daran dan daran dan. Nerede doğuyorsun sen acaba? Kaç kaç. Ha beni bekle. Orada kesin kaybedersin. Beni bekle. Kesin kaybeder. Ben geldim. Hadi hadi dal dal dal. Geliyorum. Ya bu kadar kolay mıydı ya? Hemen dokuz kupa kastık. dokuz hemen. Hadi hadi hadi, hadi. Hızlı hızlı. Ben tekrar. Hadi oyna hadi. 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 Hadi pro. Hadi oyna sana. Videomdan alıyorum beni. Ya yok artık, adam dört bin kupa ya. Ah, deli ettin beni. Niye sıktım anlamıyorum. Ya bu kadar kolay mıydı burası ya? Çok kolay oldu ama burası. Ama çok iyi vuruyor. Bu çok iyi hasar veriyor şu şeyde içinde olan. Seni korumam lazım. Al, attım. Ne ara hesaplaşmaya kaldık? Daha çok şey yer var. Mervan. Ha, deli etmeyin lan bizi. Deli etmeyin bizi. Ha, zıplar öyle. Ha, geldim işte böyle. Böyle dalarız. Hadi gelsene hadi. Hadi gel hadi. İşte bu öldü. Ama biz kazandık nasıl olsa. İşte böyle on sekiz. Yeter bu kadar maç. on sekiz kupa aldık. doksan iki. Hadi sandıktan güzel bir şey çıksın. Ha işte bu. Sal saldırı tamam. Güzel.
Arkadaşlar bir dahaki videomuz ne olsun? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben savaş topu oynamak istiyorum. En güçlü karakterimi alıyorum. Hadi bakalım. Kim var bunlarda? Bunlar bizim. Dinamik de açık bizde. Güzel. Çok da kötü diyemeyiz. İdare eder kardeşim ya. Kardeşim sen kim oluyorsun? Yolu açtı beni adam. Adam yolu açtı bana. Adam hadi adam. Al. Hayır, nasıl gol değil o? Aa, deli ettin beni. Al kardeşim onu. Ver pası kardeşime. Kardeşime ver pası. Ver pası kardeşime. Al. Hiçbir şey yapamazsın bize. Hadi at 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 at. Gol işte bu. İşte böyle arkadaşım. Kardeşim. Aman saklanacak yeriniz kalmadı oğlum. Siz kimsiniz? Ben attım rastgele. Ananı attı, kaçırmayı geliyor. Ben sana gol atamaz mıyım şimdi? Aa, gol. Ne oldu? İşte bu ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Neler neler aldık yani. Şimdi işte işimiz bitti. Ve sekiz kupa aldık. Tam iki yüz kupayız. Boltu üçe basalım. İşte böyle üçüncü seviye. Mis gibi oldu ya. E ne yapalım arkadaşlar? Sizden sonra oynama oynayacağım ve Bull'u açacağım. Hadi vazgeçtim. Bu videoda Bull'u açmamız lazım. Açacağız. İnanıyorum arkadaşlar, hadi. Açacağız hadi, inanıyorum diyorum. Hadi arkadaşlar. Bu videoda açan... Aa, iki tane şey var işte. Siz kimsiniz ya? Hadi aa, aa gel gel gel. Gel, Bull'u açmış adam. Aa, aa, öldürdü beni. <coughs> Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Videoyu durduruyorum, bekleyin. Videoyu durdurmak zorundaydım arkadaşlar. Özür dileriz. Hadi gel gel bul gelsene. Bul gel işte hadi. Ya abi kesin kaybettik.
Amaç bunu yapmak kardeşim. Savaş dediğim böyle olur. <laughs> Sen de öldün. İşte böyle. Arkadaşlar hadi. Galiba açamayacağız. Video çok uzun olur açarsak. Hepinizi öldürür. Hayır gol. Abi nasıl gol attı? Eksi kupa yem- yemeyeceğiz. Eksi kupa yemek yok. Eksi kupa yok. Ya eksi kupa falan yok ya. Aldım işte şöyle. Kardeşim alsana şunu. Ya nereye atıyorsun ya? Al bu. Al hadi. Al hadi. Hayır hayır bul hayır hayır. <laughs> Ya bu geri zekalı. Pardon arkadaşlar. Ya sen kim oluyorsun ya? Bize kafa tutuyorsun ya. Ya atacağın yere. Tövbe tövbe. Zaman tükeniyor zaman. Kesin kaybettik arkadaşlar. Kesin kaybettik. Ne oldu? Ya bari berabere kalsaydık ya. Arkadaşlar belli oldu. Bu videoda açamayacağız bu. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu, videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay.